Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. YouTube kanalımda borsa hisse tanıtımlarına, yorumlarına devam ediyoruz. Kanalıma abone olan herkese teşekkür ederim. Şu an abone sayısı olarak iki binlerin üzerine çıktık. E, hayırlısıyla daha da yükseleceğiz. Arkadaşlar, bu videomda son dönemlerde halka arzlarda halka arz olan şirket e, tavan tavan bayağı bir yükseklere çıkıp daha sonra tekrar düşüş yaşıyor. E, benim size tavsiyem bu e, halka arzlar, arzlarda başvuruda aldığınız lotlar haricinde yükseldikten sonra tavanlardan falan şişmiş hisseleri almamanızdır. Türk İlaç ve Serum'da, Kontrolmatik'te ve diğer hisselerde bunlar yaşandı. Ben e, Türk Serum'da da, Türk İlaç ve Serum hissesinde de şiştiğini söyledim. Şimdi Matrix, Natural Gas, Turex Turizm, Koa Granit gibi hisseler halka ardına arz oldu ve eşit dağıtımlarına az birer lotlar dağıttı ve sonra tavanlara başlayacak. Başladı da. Bunları e, ilk halka arzlarda aldığınız hisseleri yükseklerden satabilirsiniz. Beklemeniz mantıklı. Yalnız yükseklere şiştikçe fazla bu hisselere takılmamanızı öneririm. Bedelli sermaye artımında yapılan hatalardan kaybedilen paralar aynı halka arzda da gibi şişirilmekte olan hisselerde yukarılardan aldığımız zaman aşağılara sürekli inerek sizleri bizleri zarara sokuyor. Ben sizin zarar etmemeniz yönünde bu tavsiyeleri veriyorum. Halka arzlarda eşit dağıtım altında millete önce bir az bir lot verip iştahını kapartıp yüksek tavanlardan satıp nereden döneceğini bilemezsek birden bir düşüş yaptı mıydı satamazsınız da elinizde kalıyor. Bu da son dönemlerde bayağı bir yaşanan olaylar oldu. Bedelli sermayesiyle halka arzlarda milletin mağdur olması iyi bir şey değil. Borsayı nasıl bilmenizi isterim. Borsa herhangi bir şirketi alıp onun zaman içerisinde karlarından kazandığı temettüden ve yükselişlerden kazanmanızı. Borsanın ana fikri budur. Ama tabi borsa içerisinde yükselişler, spek hisseler oluyor. Olmasa da böyle oyunlarda bedelli sermaye artımında yaşanıyor. Veya şu an halka arzlarda yoğun talep gerek yükseltip yükseklerden satıp e, düşüşler oluyor. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup beğeni yapanlara ayrıyeten teşekkür ederim. Kanalımızın büyümesi için e, videolar çekiyoruz ve bunların izlenmesi için Sizlere ihtiyacımız var. Sizler izlemezseniz kanalımız büyümez, yeni videolar çekemeyiz. Bu yüzden üst, üstümüze düşen görevlerde videolarımızı izleyip tavsiye ederseniz memnun kalırım.